Medyaskop'tan herkese merhabalar. Ben Kubilay Kavrazlı. Bugün Bülent Kan Köse ile birlikte Avrupa Futbolu'nda çıkan gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz. Bülent Kan hoş geldin. Hoş bulduk merhabalar. Dün futbol severler bir tarihe tanıklık etti. Aslında Real Madrid'in ne kadar büyük bir kulüp olduğuna tanıklık etti. Real Madrid 90. dakikasına 1-0 yenik duruma girdi. Karşılaşmada Manchester City'i elemeye başardı ve finale yükseldi. Önce seninle bu maçı konuşalım. Ardından Pep Guardiola'yı konuşalım. Ancak önce bu karşılaşmadan başlayalım. Sence neyi gördün maçta ve Pep Guardiola'nın, özellikle oyuncu değişiklikleri hakkında, maçın gidişatı hakkında, Benzema'nın hakkında neler düşünüyorsun? Geniş çaplı bir perspektifle değerlendirirsen. Valla evet, yani aslında e, zaten geçen hafta bu e, maçın bir erken final olduğunu da konuşmuştuk seninle. Yani gerçekten müthiş bir maç oldu. Bence e, her iki maçlar çok iyiydi. E, yani futbol adına çok güzel şeylere sahne oldu diye düşünüyorum. Ee, ama <laughs> e, gözüme çarpan birkaç farklılık var. Ee, Biraz onlardan bahsedeceğim. Çok ufak detaylar. Guardiola'nın e, Atletico Madrid için söyledikleri e, ve İspanyerdeki o yıllı e, birazcık e, oradaki tezatlık dikkatimi çekti. Topa daha fazla sahip olan ama hücumu pek fazla düşünmeyen, e, genelde pas yaparak rakibini sindirmeye çalışan ve oyunun hızını kesmeye çalışan bir Manchester City gördüm ben. Yani e, bunu çok fazla beklemiyoruz aslında Guardiola'dan. Çünkü e, pas oyununa dayalı hızlı bir oyun oynuyor Guardiola. Nitekim ilk maçta zaten öyle oldu. Ama e, açık oyunda ya, sanki birazcık daha bu sefer kontrol ele almak istemiş gibi geldi bana. Bilmiyorum. Sen ne düşünürsün? E, özellikle e, gerçekten geçiş oyununda Kupriyaman hiç vermedi. 50 bir süre. Ben ilk, ilk 35 dakika falan e, ciddi seviyede toplu oynama e, istatistiği vardı yani. E, aslında akıllı da oynadıklarını söyleyebilirim. Çünkü Real Madrid'de hızlı oynamak demek işte bir dakikada iki gol yemek demek. Çünkü bu sene çok başkalar. Yani normalde o kadar hızlı oynayan bir takım değil Real Madrid. Ama e, bu sene çok farklılar gerçekten. E, dolayısıyla birazcık taktik savaşı gibi geçti bence ilk yarı hatta maçın büyük bir çoğunluğu. Ama e, hata olarak gördüğüm tek yer Guardiola'nın e, değişikliğini biraz daha erken belki yapsa daha farklı olabilirmiş. Çünkü ilk ya oyuna bir girdi attığı kilit pası hepimiz gördük yani oyunu tamamen çözdü. E, orada bir 15 dakika erken olsa belki sizi daha farklı şeyler yapabilirmiş e, diye düşünüyorum. Ama gerçekten tarihi bir maçtı. Real Madrid de birazcık Ancelotti de uyuta uyuta kazandı diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ya ben aslında az önce söylediğin o Guardiola'nın değişikliklerine baktığımız zaman yani bence Guardiola kariyerinin en kötü maçını yani başında oldu. Yani bu kadar gırliş oynanması, Kevin De Bruyne'yi oyundan çıkarması yani bence De Bruyne kalmalı yani. Eğer sakatlık geçirmediyse, yaşamadıysa 90 dakikayı tamamlamalı, Uzatma devreleri de tamamlamalı. Ya çünkü De Bruyne çıktıktan sonra takımda liderlik sorumluluk alabilecek isim kalmadı. Evet. Sterling'e oyunu aldı, bence Sterling de başlayabilirdi. E Grealish'e oyunu alması da şöyle bir şeyle dikkatini çekmiştir. Grealish oyuna girdikten sonra Carvalho istediği gibi, Rodrigo istediği gibi o kanattan indirmelere başladılar ve gol de, de öyle geldi. O zamana gelene kadar Rodrigo oyunda yoktu zaten. Yani Real Madrid'in evet. hücum gücü de aslında yoktu. Yani. Ee, çok ciddi bir savunma zahmeti ve inanılmaz bir hata aslında. Ya Bence e, Guardiola'nın City kariyerini gerçekten yani Guardiola'nın final kaybetmesi problem değil. Ama Guardiola'nın City kariyerini etkileyecek bir hata. Bana soracak olursan. Yani e, Rodrigo'nun ben adını duymadım o değişikliğe kadar. E, değişiklik oldu. Bir dakikada iki gol attı aynı oyuncu. Ve aynı kanattan gelen e, hücum organizasyonuyla yani birazcık sanki finalin yani City ile artık bir kupa kazanma hayalini o kadar fazla tutulmuştu ki Guardiola sanki onu çok iyi yönetemedi. bu seviyedeki bir isim için de benim için büyük hayal kırıklığı yani. Çok gördüm bu tarz maçları. Nasıl bir yanına yenik düştü galiba. i̇lk defa geliyor. Acaba City ile finale mi gidiyoruz? heyecanıyla birazcık o stresi yönetemediğini düşünüyorum. Sana katılıyorum. Bir de maçın bir kırılma anı var. 87. dakikada Grealish'in kaçırdığı pozisyon, Mendy'nin çizgiden çıkardı. Hani kırılma anı o an dememiştir kimse. Yani. Çünkü isteği almıştı maçı herkesin evet, gözünde. Evet. Ama kırılma anı oldu o Mendy'nin çıkardığı pozisyon. Ve şunu da sana sormak istiyorum, Bilin, katılır mısın? Bence yani Guardiola açısından baktığımız zaman olaya, bence elit teknik direktörler arasında, yani Tuchel, Conte, evet. e, Klopp, Ancelotti, Mourinho, skoru koruyamayan tek isim. Ya koruyamıyor. Bir türlü onu geçtiği maçlarda skoru koruyamıyor. Liverpool elendi. Tottenham elendi. Lyon elendi. Bayern maçının başındayken Real Madrid elendi. Atletico Madrid elendi. Hani baktığın zaman ya bu kadar da olmaz diyorsun yani. Çünkü Ekşi'de işte de bir yorum okudum. Çok hoşuma gitti sana da söyleyeyim. Birisi şey yazmış. Hani Guardiola'nın savunma hattına kurduğu bütçeyi hani Afrika'daki açlık sorunu çözülürdü yani ona harcanan parayla. Gerçekten de öyle yani. Bu kadar daha ne yapacağız ki? Daha ne yapalım? Hani Guardiola'nın finalde şampiyon olabilmesi için ya da skoru koruyabilmesi için bilmiyorum yani. Çok doğru. Ee, yani şimdi e, pek fazla konuşulmaz ama hani ben birazcık buraya bizim ligimize de katayım. Trabzonspor 13 milyon euro kurduğu şampiyon e, defans hatıyla şampiyon oldu. Yani e, Guardiola bir soldaki 40 milyon euro e, veren bir teknik direktör. Şimdi öne geçtiği çok doğru, çok güzel bir yorum öne geçtiğim ya Barcelona tarafına birazcık gideceğim Guardiola'nın. Orada öyle oyun sistemi oturtmuştu ki e, yani maçı 6-7-0 kazanıyordu. E, o yüzden hani Guardiola'nın defansı da çok iyi gibi görünüyordu aslında. Şimdi o sistemi bir türlü e, gittiği çoğu takıma bence empoze edemedi. Öne geçtiği her maçı da fazla gol yiyerek kazanıyor. Yani işte ilk maç e, en basitinden en yakın örnek. E şimdi bir Liverpool maçı düşün. Arsenal, e, Arsenal'dan bile hani o e Arsenal'dan bile maçı son dakikada kopartan ama önce geriye düşen e, bir siteden bahsediyoruz. E, o yüzden burada bence e, hücum oynamakla doğru futbol oynamak arasında biraz gitgelleri olduğunu da söylemek lazım. Diğer e, meslektaşlarına, diğer e, arkadaşlarına göre. Ancelotti doğru oyunu oynuyor. Yani. E... Şey bir tane sketch var biliyorsun, Şangöç Gökbakar'ın, hani At Finke. Evet. Hani onun gibi Ancelotti de At Benzema'yı diyor. Yani, tabii şey yapıyoruz, evet. onu yapıyoruz ama yani biraz da öyle. Ya futbolun doğrusu e, çok fazla değil. Kabile yani hani, o çok çözülmesi kompleks bir oyun değil futbol. Eğer doğru olsa, e, eğer işleyen sistem olsa ve tutulamıyorsa onun üstüne gidersin. Nitekim öyle oldu. Bak iki maçta da ya, daha doğrusu bu sezon Benzema öyle bir form tutturdu ki hiç kimse tutamadı. Ve bilinmesine rağmen tutulamadı. Yani hani Benzema'ya dikkat edilelim dendi ve tutulamadı. Aynı şekilde maç uzatmaya gitti Benzema penaltı aldı. Guardiola bilmiyor muydu Benzema'nın etkili oynayıp oynayamayacağını? Ya, tutamadı ama. Yani ee, o Modern e, futbol endüstrisinin çok boğuluyor Guardiola bazen. Ben eksisinin burada olduğunu düşünüyorum biraz. Basit oynamak gerekiyor futbol. Çok basit bir oyun. Sana %100 katılıyorum. Ve ekstra olarak yani bir net santropor da lazım Manchester City. Yani Guardiola'ya. Evet. Şimdi baktığımız zaman David Villa vardı eskiden. Eto vardı. Hani bu tarz oyuncularla oynadı. Yenari vardı oynadı. Zaten Messi'nin başlı başlası skorardı. Bayern Münih'te Lewandowski vardı. Bir türlü kimyası uyuşmadı vardı evet. olayla birlikte. Sizi de şöyle bir forvet eline geçmedi bir türlü. Harry Kane'i çok zorladılar, alamadılar ona verecekleri parayı gittiler, girişe verdiler. Yani o da onlar o da ellerinde patlamış gibi gözüküyor. Hani şu an baktığımız zaman Haaland gelecek gibi ancak yani City'nin şu dünkü maç bence City'nin tarihi açısından da çok önemliydi. Yani ben bu kırılmayı, bu psikolojik eşiği aşabileceklerini düşünmüyorum artık. Yani bu maç da gittiyse artık daha da olmaz Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gibi yani. Eğer Guardiola'nın kalacaksa bilemiyorum ama zaten Guardiola gittikten sonra City'nin bu seviyelerde olması da belki zor ama sen ne düşünüyorsun bilmiyorum City için bence o sene bu sene olmalıydı. Ya ben de artık e, bir futbol olarak hani e, çok ciddi seviyede yatırım yapılıyor ve tek istedikleri kupa o gerçekten. Yani çünkü lig gerçekten çok zor. Yani ligde her sezon zaten kafaya oynuyorlar, deniyorlar şanslarını, büyük oranda başarılı oluyorlar, arada kaymalar olsa da birer sezonluk. Ama gerçekten tek istekleri o, tek fokuslandıkları yer, yerin o olduğunu düşünüyorum. Ama ben Guardiola ile artık bu yani kulüp yönetimi doğru değerlendirme yaparsa, ben Guardiola ile devam edileceğini çok fazla düşünmüyorum açıkçası. Çünkü her sezon, ya yani tamam maddi olarak bir problem olmayabilir ama, her sezon çok ciddi bir bütçe. her sezon aynı hedef. ortalama full sezonda çeyrek finalde elenen bir City. bu sezon finalin eşliğinden gören bir City. Yani City her sezon finalde elenmiyor. City finalde göremiyor. Öyle Geçen sene o. Chelsea karşısında gördüm ve Chelsea'de de Tuhal sezon ortasında devralda takıma mağlup oldu. Yani... Evet, evet. Ve e, orada da o maça da dikkat et mesela. Orada da City çok baskı bir oyun oynayamadı. Evet. Yani eee sindiremedi direkt Üstelik yani FA Cup, Community işte e, ligi sayarsan ortalama zaten bir sezonda 6-7 maç yapılıyor. E, bunun da bu 6-7 maçın yarısı da tuvale denk gelmişti zaten. E, Chelsea City e, tarafında. Bilmiyorum bence çok zor. Ben e, yeni yönetimin Guardiola ile devam edeceğini düşünmüyorum. Artık bu seviyeden sonra Guardiola ayarında birisi gelir ama Guardiola'nın işi birazcık zor bence. Çünkü o psikolojik vurhanı atlatamayacak gibi geliyor bana. Ya ben de birazcık Guardiola'nın her türlü size devam edeceğini düşünenlerdendim. Ancak yani şu son dünkü yaşanan... Ya belki Real Madrid maçı 2-0-3-0 kazansa bu kadar olmazdı ama yani... böyle, bir Maç, evet, vermek de... Çünkü geçmişe de bakıyorsun hep aynı. Hani Tottenham, Fernando Lorente'ye eledi ya City'yi. Hani yürüyemeyen, sahada yürüyemeyen adam geldi Tottenham eledi yani. O o toplum. Ya baktığın zaman şu an Guardiola ve açısından birazcık gelecek karanlık gibi duruyor. Ligi de yes. kaybedebilirler bu arada bu psikolojiyle. Kaybedebilirler. Çok ciddi etki edeceğini düşünüyorum. Liverpool'un da bundan çok bunu çok fazla kullanabileceğini düşünüyorum. Özellikle Klopp'un. Ee, şöyle bir şey de var. Ee, son olarak şunu da söyleyeyim City ile alakalı. Ee, takımlarını değerlendirdik Guardiola'nın. Guardiola'nın takımlarında hep şey var. Yani işte Sterling, Grealish işte Barcelona tarafını çok fazla saymazsan işte Bayern'in tarafında da hep forvetleri tam komple bir forvet değil. <laughs> 4-3-3'e uygun kanat forvetleri komple forvet yapıyor Guardiola. Ama ikisi çok başka bir şey. Yani City'de bu sezon benzem olsaydı City şu an 4-0'la kazanmış finaldeydi ve bence 2-3 puanda e, fark vardı Liverpoolla arasında. E işte o yüzden komple bir format gerekiyor ama ben Guardiola bunu kabul etmiyor. Guardiola kendi kafasına oturttuğunu ya e, ben bunu yaptım demek istiyor birazcık. Yani Kesinlikle bence de öyle geliyor. geliyor. E bu da başarıyı çok fazla getirmiyor bence. Aynen öyle. Yani Foden'la Santrfor inat inatlık yani biraz olmaz Sterling'i satıp yani 3 maç var. kazandırır, 5 maç kazandırır ama 40 maç kazandıramaz bu. Ya kesinlikle öyle. Bu arada şu Real Madrid'sinde şuna şuna değinelim. Real Madrid'in geçiş sezonu olarak gördüğü bir dönemdi bu. Yani transfere bu yaz kaynak ayırdılar. Stadyum yavaş yavaş bitme aşamasına geldi. Yani evet. geçiş sezonunda Şampiyonlar Ligi finalindeler. Carlo Ancelotti kariyerinin 5. Şampiyonlar Ligi finali heyecanını yaşayacak. Gerçekten winner'ın sözlükteki karşılığı yani Real Madrid. Ya ben e, bu kadar sağlam oynayan bir takım bir sezon içerisinde hiç bu kadar mental açıdan da yıkılmadan oynayan bir takım hatırlamıyorum ya Avrupa'da ee, Avrupa'da yani bu seviyede hani çünkü her kulvarda o kadar yıkılmaz oynuyorlar ki yani ben mesela maçı izlerken de Real alır dedim yani aklıma Paris maçı falan geldi sıkıntı yok ya dedim Real alır yani bir şekilde döner maç dedi. onu seyirciye aktarabilmek bir teknik direktör ve ekip başarısı sana şunu da soracağım şeyiniz olsa da bütçeniz olsa da evet Şimdi şöyle bir Real Madrid kadrosuna bakalım. Nacho oynuyor, Militao oynuyor stoper ikilisinde, tandemde. Bu ikili Real Madrid oyuncusu değil aslında. Çünkü burada evet. Ramos, Ramos Varane oynuyordu. Bunlar özellikle Nacho, yani Spock gibi. Necip Uysal'ın Real Madrid versiyonu her yerde oynar. Biz katılıyorum evet. Solbeck'te Marcelo'nun hücum gücü yok artık. Yedek kulübesine çekildi. Mendy geldi. Yetişmekte olan birisi. Daha genç. Tabi Carval yaşı ilerlemiş bir isim. Modic, Kroos, evet. Casemiro. Belki de kariyerlerinin son bildiklerini yaşıyorlar. Yaş olarak. E bakıyorsun Vinicius Junior genç bir oyuncu. Rodrigo'nun rotasyon oyuncusu henüz daha Real Madrid seviyesinde biri değil. Karim en zaman 35 yaşında. Yani bu kadronun şampiyonlar gibi finalinde belki de kubayı alacak olması gerçekten artık söylenecek kelime bırakmıyor. Yani. Ya. çok güzel bir karma bir kere. Ee, ama bunu yani şöyle söyleyeyim. Bunu 10 sene oynayan bir kadro gibi işleyebilmek çok başka bir detay. Yani Real Madrid bu sezon daha farklı bir teknik adam olsaydı zaten bu geçiş sezon ya yani Barcelona gibi değerlendirebilirdik Real Madrid'i. Önümüzdeki sezonlarda ikisi de kafa kafaya oynayacak ve La Liga mükemmel bir lig olacak gibi değerlendirebilirdik. Bu evet oyuncular çok kaliteli. Her ne kadar şey olsa da çok yetenekli oyuncular. Ama bu yüzde yüz bir teknik direktör başarısıdır. Tabii o yüzden e, Ancelotti'nin de ben e, bu serüveni devam ettireceğini düşünüyorum ki zaten açıklamaları da teklif gelir seçip yere gitmem şeklinde gayet açık yani. E, o yüzden ben e, kalacağını düşünüyorum Ancelotti'nin bir sezonda. Bence de öyle. Ancelotti'ye devam edecekler. Ben sana burada şey de sorayım. Finali. E, finali biraz konuşalım. Daha var. 28 Mayıs oynayacak falan ancak. Yani Real Madrid şu an ligi kazandı. Ve ligi bir bıraktı yani şu an. Tamamen odağını 28 evet. Mayıs'a çevirecekler. Liverpool'un hala şampiyonluk, Premier Lig şampiyonluğu ümitleri devam ediyor ve şu an psikolojik üstünlüğünde ele almış durumda var. Sen finalde Real Madrid-Liverpool eşleşmesinde hangi tarafı şu an şu anki takatlık falan olmadığını düşünürsen, hangi Hı. tarafı daha avantajlı görüyorsun? Ya valla önce kafamdaki final az kalsın gerçekleşiyordu. Yani <laughs> acaba geliyor mu dedim ama ee, olmadı maalesef. Ee, bence e, çok kısa bir e, Villarreal'in hikayesine değinmek lazım. Emery'nin e, yapmış olduğu e, dokunuş gerçekten çok farklı bir olay ama Villarreal'in çok kısa bir süre içerisinde bence kaleci alması lazım. Bir ee, kalecisi <laughs> olsaydı. E, ikinci maç özelinde söylemiyorum. İlk başta da çok ciddi fiyasko evet. yastık. Yani. yani o yenilen, iki, yenilen gol de zaten... Iki gol İlk gol de içeri tokatlamıştı. Evet. O da Ruli'nin hatası. Onlar olmasa maç sıfır sıfıra gidiyordu yani. Ya da bir sıfır biterdi. Ama e, ikinci bölgedeki o ikinci yer özellikle. O sertliği çok fazla sağlayamadılar. İki sıfırdan sonra koruruz. Düşüncesi biraz baskındı. E, orta saha biraz e, yumuşadı. Bence. E, bir yara orada kaybetti ama tarihi bir hikaye. Yani Liverpool'la kafa kafaya oynamak da kolay bir iş değil. Ki bence bir tane penaltı pozisyonu da var es geçilen Alisson'un. E, topa müdahale gibi değerlendiriliyor fakat orada şöyle bir detay var. Alisson'un eli e, destek ayağına geliyor. Bence de penaltı pozisyonu. E, o, o destek ayağına geldiği için ilk müdahale ayağına, sonraki topa. Ben öyle değerlendirdim. E, ama gerçekten şunu söylemek lazım bu maç için. Salah'ın ee, söylemleri ee, biz finali istiyoruz. Ee, bu kupayı alacağız. Ee, söylemleri. Real Madrid'in formu. Ee, Real Madrid ve Liverpool'un arasındaki ufak çaplı soğuk savaş ee, bence çok güzel bir maça sahne olacak diye düşünüyorum. Favori hiç e, aklıma gelmiyor. Ama e, Real Madrid'in inadından kaynaklı ben bir tık daha önde görüyorum çünkü e, şey Real Madrid biraz daha psikolojik olarak daha iyi. Lig bitti orada. Kafa başka tarafta ama İngiltere daha sert gidiyor. E, o yüzden hani sanki Ancelotti biraz daha baskın gibi geliyor bana ama gerçekten bence Real Madrid City ayarında e, bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ben de sana katılıyorum. Bu Liverpool'un bence Liverpool City'den yani şu anki e, göz önüne bulunursak form durumlarına bence Liverpool City'den bir tık daha önde. Hani Liverpool bayağı bir Real Madrid'i hırpalayacaktır. Yani özellikle Salahlar, Maneler, Diaz'lar, Jota'lar hani size öyle bir hücum atlı yok. O yüzden Van Dijk var stoperde daha bilindik bir isim şey güvenilir bir isim Alisson oh. aynı şekilde hani Liverpool alabilir yani alabilirdi de şampiyon olabilir artık yani çok da şaşırmamak lazım. Real Madrid'in bu yaptığını başarıyı küçümsemez yani bu şampiyon olması. Çünkü bu kadronun finalde olması zaten başlı başına bir hikaye. Hani oh. o yüzden ben de Real Madrid ama yine de winner olduğu için ne yapar ne eder. 90 artı Ramos gelir Paris'te zaten maç. Der ben bir Real Madrid formamıyla bir kornerden gol atar. Uzatmaları taşır. Her şey yapabilir yani bu Real Madrid. Her şey olabilir evet. Ee, bir de Ancelotti'nin o e, final havası çok başka ya. Yani evet Klopp da çok iyi bir hoca ama o hava çok farklı. Onu da takıma çok güzel yansıtıyor. Diğer takımda bunu yapıyor. bunu ee, Şampiyonlar Ligi finali olmasına gerek yok. Yani bir şampiyonluk maçında da, bir şampiyonluk maçında da e, o havayı orada alıyorsunuz. E, o yüzden ben biraz daha e, baskın görüyorum tabii. Ama e, gerçekten yani bir de şunu da söylemek lazım. City Real maçının ilk maçı kadar hareketli bir maç izleyecek miyiz? E, onu da bir değerlendirmek gerekiyor yani. Biraz daha kontrollü olacağını düşünüyorum ee, her iki takımın da. Penaltılara gidebilir. Baskın olacağını düşünüyorum. yani, e, böyle direklerin falan havada uçuştu, kartların direklerin havada uçuştu. E, her iki takımın da ciddi kontrollerle kaleye geldi ama golün çıkmadığı bir 90 dakika görebiliriz dediğim gibi bence de. E, ama bu güzel bir maç olacağı kesin. Ben Benim kafamdaki finaldeki e, senaryo şuydu, kupanın İspanya'ya direkt gideceğiydi ama e, olmadı. Bu sefer de ben Real Madrid'in bu e, müthiş sezonu bu şekilde kapatacağını, bu kupayı da alarak kapatacağını ve Benzema'nın da ben buradayım deyip Ballon d'Or'a e, selam verdiği bir Kesin artık yok. yani ben, kupada ben, da mi? gol atarsa ya da kupayı da alırsa zaten kesin artık tartışılmaya gerek yok almasa da bence bal, benim balon adayım yüzde yüz ama e, oradaki lobi o kupolar olmadan bu tip isimlere Lewandowski yaptıkları gibi çok fazla vermiyorlar. O yüzden bu kupanın önemi daha fazla dediğim gibi o tarafta. E, ama olmasa bile benim e, gerçekten sezon oyuncusu benim adıma benzemadır yani. Başka oynadım sezon. Kesinlikle öyle ya. Yani. Kesinlikle öyle. Ben sana yorumlar için teşekkür ediyorum Burantkan. Ben teşekkür ederim. Haftaya yine e, liglerin bitmiş o Premier Lig ve Serie A'nın artık premerlik son dönemine girmiş olacağız. olacağız. Evet. E, çok kritik haftalardayız. Güzel yayınlar çıkartacağız. Bize destek vermeyi unutmasınlar. E, yayını beğenmeyi unutmasınlar. Haftaya yine tekrar e, Avrupa'da öne çıkan gelişmeleri hep beraber konuşalım. Çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde biraz kan dediğim gibi yani hem Twitter YouTube kanallarını takip ederseniz sevinirsiniz, seviniriz. Kendinize dikkat edin. İyi günler.